Bir sürü e, futbolun içinde olan adamlar var. Merkez Hakem Komitesi'ne de hakemleri koyabilirsin. E, eski ünlü hakemler var. Onları oraya koyarsın. Futbol Federasyonu başkanını, futboldan gelen birisini koyarsın. E, futbolun işte başkanının yanında yöneticilerinden de o kadar güzel şeyler olabilir ki. Ama bir türlü olmuyor.
Abi koyduk, Zekeriya Alp diye bir adamı koyduk. Al işte. Adam hem ahlaklı hem yani bu işi herkesten çok iyi anlayan, tamam mı? Fakat olmadı. Neden olmadı? Şöyle söyleyeyim, çok namuslu olduğu için olmadı.
Abi böyle olmayacağına Zekeriya abi gibi olmasın. Yani bu gene olmuyor. Gene getireceksin oraya. Ben oradan yanayım. Ben onu bilir, onu söylerim. Her mesleğin başında olan insan, mesela ne var abi? Ee, işte avukat, baro başkanı avukat. Ne bileyim hastane başhekim doktor.
Evet.
Bizim programımızdan önce, teşekkür ederim ona da, ee, İsa Kalender diye bir arkadaş burada program yapıyor. Emlak gayrimenkul piyasasındaymış. Konuşurken, sizi beklerken e, o da şikayetçi. Onu temsil eden emlakçıların matbaacı dedi. Yani şimdi emlak piyasasında e, söz sahibi olan o, onların başında matbaacı var. Bir emlakçı yok da matbaacı var. Şimdi burada da Futbol Federasyonu yönetenler futbolun içinden, ben orada aa kim? Selim Soydan. Adam Fenerbahçe'de top oynamış. Hadi oyna, Kayseri Spor'da oyna. Ankara Gücü'nde oyna. Ne bileyim, tabii oynasın, bilelim ya, kamuoyunun tanıdığı birisi gelsin oraya başkan olsun.
Oynasın ama.
Futbol e, hakemlerin başına gelsin bir tane hakem. Koy abi Erman Toroğlu'nu, Ahmet Çak.
Niye gelsin ki adam? Gelmez ki. Bin defa teklif ettiler.
Abi
Adamlar dışarıda daha iyi para kazanıyorlar.
ya kazanır.
Niye orada küfür ye- adam karısına çocuğuna küfür yesin?
Abi ya ne bileyim bir gelecek bulunur ya. Birisi olur ya.
Gelmiyorlar işte. Gelir işte Mustafa Çulcu gelir.
O ya tamam, onları beğenmiyor musun?
Orhan Erdemir gelir. Be- beğeniyorum yani.
Onlar da evet, onlar da buyursun gelsin abi.
Tamam ama ortada bir kirli yapı var yani.
Tamam gelsinler, düzeltelim o zaman.
Ama bunlarla kimse uğraşamaz.
Kimse de uğraşmak istemiyor.
Ya abi
Bak,
Türk futbolunun
ne bileyim.
uğraşamaz.
acilen bir çözüme ihtiyacı var. Bu e, yapıyı yıkabilecek bir baba yiğide ihtiyacı var.